Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? F1 2020'de challenge yapıyoruz. Bu challenge'da da %0 AI'ye karşı tabii ki. Şöyle aklımda 0 pit stop var ama yapabilir miyim bilmiyorum. O yüzden en az pit stop'la yarışma kararı aldım. Ama bende şöyle bir ekstra var. O da ne biliyor musunuz? Bende de %0 AI yeteneği var. O yüzden hep beraber göreceğiz. O zaman hazırsanız sıkı durun, kemerlerinizi bağlayın ve başlıyoruz. Bakalım. Sonunculuktan 5.yiz o. Ama durmam lazım. Durmam lazım. Geçin. Oh, what the fuck? Sağ olun arkadaşlar. Tamam. 20.likten başladık. Sanırım benim arka gitti. Ya benim arka ya bunların arka gitti. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şimdiden hop. Çarpmamam lazım, tamam mı? Benim bir kere... Dur, sus sus. Ananı sikeyim, sus. Engineer quiet amına koyayım. Neyse tamam, şimdi geç. Hop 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 hop. Raikkonen geçtik. Gasly'de sıra. Hop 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 hop. Russell, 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 Russell. Ağzıma sıçtın Russell. Ricardo. Uf. Merhaba Lando. Ağzına sıçayım. Aa, çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Ya evet. Pit stop'a girmem lazım. Ground yoksa sıçtık. Ama bir daha böyle çarpma şansım yok. Kesinlikle çarpmamam lazım. Amına koyayım Sainz. Lando ile geldiniz. Lando da geldi mi orospu çocuğu? 11.liğe düştük. Ama hep bir şekilde stop'a girmem lazım. Çık. Kvat. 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 Kvyat. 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 Söyleyemiyorum adamın adını. What the fuck.
Kıvatlara yetiştik. Çarpmazsam çok iyi. Çarpmadan geçebilirsem müthiş. Çarpmadan geçebilirsem müthiş. Çarpmadan geçebilirsem müthiş. Russell, Russell siktir git. Ağzına sıçayım. Şahbatur. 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 Hop. Russell'a geri döndük. Ricardo. Ricky'ye geleceğiz birazdan. Hop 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 hop. Aferin Russell. Kavga istemiyoruz. Sen istemiyorsun, ben fark etmez benim için de. Hop. Ricardo, Ricky. Ricky'yi de geçtik. Norris ilk ona girmeme çok az kaldı. Sıkıştırma. Norris'i geçtik. Değil mi? Geçtik evet, 11.yiz. Lan! Amına koyayım. Hop. Sainz. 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 Girme. Girme. 10. olduk. Güzel. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hayır. Maalesef strateji şey yapamam. Ön tarafımın yarısı yok amına koyayım. Gitti. Uçtu gitti amına koyayım. Grosjean. Hop. Elimden geleni yapıyorum da. Tamam güzel. Güzel. Pite girdiler, pite girdiler, pite girdiler. Kol kaşınıyor ama. Göz kaşınıyor. Tamam güzel. Sonunda birinci, birinci, birinci.
I believe I can fly.
Keşke çıkaydınız da. Önümden bir çıkaydınız da rahat rahat gideydim değil mi? Çok şey istiyorum ama galiba. Kuralları kapattığım için. Amına koyayım. Ah, hiç kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. 17. turdayız. Latifi benimle yarışmıyorsun. Siktir git. Ön paneller neredeyse tamamen yok. O yüzden biraz sıkıntıdayız açıkçası. Ben bu yarışta lastiğin problemi olacağını düşünüyordum. Çarpmak daha problem oldu. Neyse ki full yapmışım ama şeyi. Hasarı, yoksa hiç zorlanmayacaktım galiba yani. Yani biraz zorlanırdım gerçi ama. Hamilton yetişiyor, yavaş yavaş geliyor ha. Arkamdan arkamdan geliyor. Son tura geldik ama.
Bence birinci bitirebiliriz. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Giovanni gitti amına koyayım. Adama ne oldu ya? Adam çekildi galiba yarıştan. Sikerim amına koyayım dedi. Max Verstappen olarak Hollanda'da birinci bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.